Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan bir cisme yatay kuvvet uygulandığında cismin ivmesinin net kuvvete bağlı grafiği şekildeki gibi oluyor. Başlangıçta cismin kütlesi daha büyük olsaydı, grafiğin kuvvet etkisiyle yaptığı açı teta, yatay düzlemin cisme uyguladığı normal kuvvet N değerleri ilk duruma göre nasıl değişirdi? Burada öncelikli olarak şöyle bir yatay düzlem çizelim. Yatay düzleme de cismimizi yerleştirelim. Şöyle bakın, cismi yerleştirdiğimizde cismin ağırlığı G, mg'dir. Cisme etki eden tepki kuvveti yukarıya doğru N, o da cismin ağırlığına eşit büyüklükte ve o da mg'dir. Şimdi biz burada kütleyi artırırsak N ne yapacak? Artacak. O zaman tepki kuvveti artardı. Doğrudur. Burada tanjant teta bize neyi verecek? Tanjant teta eşittir 1 bölü m'i verecek ve bu da A bölü F olarak yazılabilir. Şimdi burada m'i artırdığımızda tanjant teta azalacak. Tanjant teta azaldığında teta açısı azalır. Bu nedenle teta da azalırdı. Cevap C seçeneğidir.